Değerli basın emekçileri, ekranları başında bizleri izleyen sevgili kadınlar, yılın ilk ayını geride bırakırken dünyada, bölgede ve ülkemizde yaşanan gündemleri Kadın Meclisi adına değerlendireceğim. Konuşmamı 6 Şubat depreminin yıl dönümünü hatırlatarak başlamak istiyorum. İlk günkü gibi kaybettiğimiz yaşamların anısı ve hakkı için unutmayacağız. Depremin bir felakete dönüşmesinde bu ülkeyi yönetenlerin sorumluluğunu unutmayacağız. Deprem bölgelerinde çocukların, kadınların hala elektriksiz, susuz ve barınma sorunun devam ettiği bir 3 yılı geride bıraktığımız gerçeğine rağmen bu sorunları çözmek istemeyen iktidarın rantçı aklından vazgeçmediği ortadadır. Depremle birlikte derinleşen yoksulluğun, eşitsizliğin, kadınların ve çocukların her türlü hakkının görünmez kılındığı bu düzene karşı dayanışmayı ve mücadeleyi büyütmek zorundayız. Yıkılan binalarla 55 bine yakın insanın katledildiği gerçeğiyle cezasızlık politikalarının gerçekliği bir utançtır. İnsanlığa karşı bir utançtır ki bu utanma iktidarın yargısında yoktur. Deprem zamanı kaybolan çocukların akıbetini aydınlatmayan iktidarın kurumlarının sessizliğini kabul etmedik, kabul etmeyeceğiz. Değerli basın emekçileri, tüm dünyada şu an konuşulan, bugün Epstein davası ve belgeleriyle tekrar gündeme gelen kaybolan çocukların akıbeti, insan ticareti ve çocuk istismarı, fuhuş ağı, devletleri yönetenlerin, siyasetçilerin, bilim insanlarının, sanatçıların, istihbaratçıların nasıl rol aldığını gözler önüne sermiştir. Bugüne kadar kayıp çocuk verisi tutmayan iktidar diyor ki kayıp çocuk yoktur diyerek bu işin içinden çıkamayacağını söylüyoruz. Devlet denetiminde olan yurtlardan çocuk yuvalarına kadar organizeli bir şekilde fuhuşa sürükleme, insan ticareti yokmuş gibi davranılamaz. Bana bir şey olmaz diyen zihniyetin arkasındaki güç tam da Epstein belgelerinde kendini kanıtlamıştır. Bu kirli yozlaşmış düzeniniz bassın diyoruz. Bu çürümüş yozlaşmış zihniyet bugün Orta Doğu'yu savaş coğrafyasına çevirerek sistemlerini ayakta tutmaktadır. Kadınların ve çocukların yaşamlarından, kanlarından beslenmektedirler. Kapitalist erkek egemen iktidarın jeopolitik çıkarları, arayışları, yeni enerji hatlarına ulaşma istekleri ve bunlar üzerinden kurdukları kirli ittifaklar aynı zamanda kadın düşmanı ittifaklardır. Özellikle Orta Doğu'yu bu çıkarlar üzerinden dizayn etme girişimleri erkek egemen devlet, ulus devlet anlayışıyla kadına yönelik şiddet, katliam ve baskıyı körükleme üzerinden şekillenmektedir.
Nitekim Afganistan'dan Suriye'ye bugün bu güçlerin desteğiyle iktidara gelen rejimlerin kadınlara karşı işlediği suçlar tüm dünyanın gözü önünde gerçekleşmekte. Nasıl bir Orta Doğu yaratmak istediklerinin resmi bugün Afganistan'da Taliban rejimi ile ortaya konulmuştur. Afganistan'da Taliban rejiminin yeni yargı yönetmeliği aynı zamanda kadınlara savaş açan bir yönetmelik olmuştur. Kız çocuklarının okula gitmeleri yasaklanmıştır. Kadına yönelik şiddetin suç sayılmayacağı bir düzen yasallaştırılmak istenmektedir Afganistan'da. Köleliğin yasallaştığı bu düzene karşı Afganistanlı kadınlar yalnız değildir diyerek dayanışmamızı büyüteceğiz. Ne Afganistan'da ne de başka bir yerde bu kölelik düzenine karşı sessiz kalmayacağız. Tüm dünya kadın örgütlerini, hak örgütlerini faşist Taliban rejimine karşı Afganistanlı kadınlarla dayanışmaya çağırıyoruz. İyi bilinsin ki Taliban rejimi de Molla rejimi de Jin Jiyan Azadi felsefemiz karşısında yenilecektir. Bugün her türlü zulme, işkenceye, katliama rağmen, yoksulluğa, işsizliğe, sömürüye karşı İran'da direnen, sokaklara çıkan milyonlarca insana öncülük eden bu felsefedir. Jin Jiyan Azadi felsefesi etrafında kenetlenen kadınların inancı ile bu eylemler başarıya ulaşacaktır. İran'da ezilen halkların, kadınların sokaklara taşan ve dinmeyen öfkesi zulme karşıdır, eşitsizliğe karşıdır. Molla rejimi bir kez daha tarafını demokrasiden, eşitlikten, özgürlükten yana değil, protestoları sindirmek için kadın düşmanı faşist uygulamalardan yana koymuştur. İnsanlığa karşı suç işlemeye devam etmektedir. Bakınız, İran İnsan Hakları Aktivistleri Haber Ajansı'nın yayınladığı verilere göre 20 binin üzerinde insan bu protestolarda katledilmiştir ve her geçen gün bu sayıda artmaktadır. Protestolarda gözaltına alınan en az 150 kadın cezaevinde işkenceyle, açlıkla sindirilmek isteniyor. Tutsakların içme suyu dahi kısıtlanıyor. Tam bu uygulamaların şiddetin artmasının temelinde Jin Jiyan Azadi felsefesinden duydukları korku vardır. İyi bilinsin ki İran'da yükselen Jin Jiyan Azadi isyanı bizlerin de isyanıdır. Özgür ve eşit yaşam talebiyle mücadeleyi büyüten kadınların isyanıdır. Baskıcı, otoriter rejim bu isyan karşısında daha fazla kalamaz. İranlı halklar kadınların mücadelesi kazanacaktır. Açık çağrımızdır. İran'da rejimin yapması gereken demokratikleşmektir ve kadınların haklarını iade etmektir. Aksi her durum kaosu beslemekten öteye geçmeyecek. Rus devlet yaratılmak istendi ve bu strateji hala devrededir.
Katledip saçları kestikleri görüntüler kamuoyuna servis edilirken tek bir ses çıkarmayan iktidar ve kurumları söz konusu katliamı protesto eden kadınları gözaltına alıyor, işten